Merhaba. E, kulak kirimizin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Yani e, biz adını kir olarak e, koymuş olsak da normalde buşon, serumen, earwax, e, İngilizce kulak mumu anlamında hani kullanılsa da burada biz kir diyoruz ve e, sanki bir gereksiz salgıymış gibi e, konuşuyoruz. Yakın zamanda YouTube'da ve diğer platformlarda e, havuz suyu mikroskopisinin videolarını gördüm. E, Dünya Sağlık Örgütü özellikle kalabalık havuzlarda dışkıda bulunabilen mikropların e, üreyebileceğini, özellikle dirençli organizmaların Pseudomonas aeruginosa gibi bakterilerin havuz suyunda üreyebileceğini, çeşitli mantar, tek hücreli canlıların bu durağan sularda üreyebileceğini vurgulamıştı Dünya Sağlık Örgütü. Ve maalesef havuz sularının temizliği konusunda birçok yer e, klor dezenfeksiyonunu kullanıyor. Normalde havuz suyunun değiştirilmesi tabii ki en ideali ama düşünün kırk ton, elli ton, altmış ton suyu döküp yeniden doldurmak birazcık pahalıya geliyor. Bunun yerine e, klor ve berraklaştırıcı solüsyonlar atıp devir daim pompalarıyla suyu birazcık karıştırmak yeterli olabiliyor gibi birçok havuz merkezinde ve maalesef bu bir dezenfeksiyon yöntemi, yani sterilizasyon yöntemi değil e, ve e, bu şekilde klorla dezenfekte edilen sular da çok çok dirençli, yani kabaca çok kuvvetli mikroorganizmalar üreyebiliyor. Hatta bu sulardan bulaşan ishal etkenleri oldukça dirençli olabiliyor. Kulağını çok sık karıştıran, koruyucu kir tabakasını uzaklaştıran insanlar eğer bu sulara temas ederse çok ciddi dış kulak enfeksiyonları, bakteri ve mantar enfeksiyonları bu hastalarda görebil-, görülebilir ve e, maalesef eğer havuza girerken e, dikkat ederseniz hastaların bazılarında ayaklarında mantar enfeksiyonları, parmak aralarında çeşitli enfeksiyonlar, e, popolarda e, apseler, fissürler ya da akıntıya neden olan lezyonların olduğunu düşünürseniz, o havuza düzenli olarak bir e, mikrop girişinin olduğunu düşünürseniz ve durağan su olduğunu düşünürsek zaten klorun e, sürekli olarak bu eklenen mikropları temizleme olasılığı yok ve yüksek doz klor kullanıldığında da klora bağlı yan etkiler ortaya çıkabiliyor. Peki biz kulağımızın kirini nasıl temizlemeliyiz? Yani temizlemeli miyiz? E, normalde kulağımız zaten kendini temizliyor. Üretilen kirler dışarıya e, çene hareketiyle atılıyor. Normalde kir, kulak kirleri dışarıdan gelen partikülleri tutuyor. Yağlı bir salgı içerisinde antibakteriyel, virüslerin üremesini engelleyen, bakterilerin üremesini engelleyen içerikler mevcut. Hatta böceklerin girmesini engelleyen alkollü içerik de var. Ama kulağımızda zaten kendi kendine kir üretimi ve kir temizleme mekanizması var. Biz pamuklu çubuğu kulağın içerisine sokarsak E, kirin sulu kısmını alıp yağlı kısmını kurutup içeriye itiyoruz ve bu şekilde kulak artık o kiri dışarıya atamıyor. Amerikan Akademisi şu şekilde kabaca basit bir şekilde kulak kiri temizliği öneriyor. İki kulağımıza ılık su tutabiliriz. Peçete ya da havluyu böyle yapabiliriz, böyle yapabiliriz ve e, saç kurutma makinesiyle dışarıdan tutarak dış kulak yolunu kurutabiliriz. Bu şekilde halka tarzında, halka şeklinde bir kulak koruyucu tabakası kalıyor. Onun dışında kulağında e, herhangi bir delik, enfeksiyon ya da herhangi bir şekilde e, bir apse, dış kulak yolu cildinde bir problem olan hastalarda böyle su tutma işlemi yapılmamalı. Doktora danışılmalı ve zaten kulak zarı sorunu olan hastaların havuza girerken de çok dikkat etmesi gerekiyor. Yanda paylaştığım videonun linkini açıklamaya koyuyorum. YouTube'da buldum bunu. Yani gerçekten e, yok yok havuz suyun içerisinde e, ve bakıldığında çok temiz görünüyor. Yani o berraklaştırıcı içerikler var. Acayip temiz görünüyor. E, durağan sıvılarda mikrop üremesini engellemek çok çok zor. Hani batikonda bile üreyebilen mikroorganizmalar varmış. Bekleyen batikon temizleme sıvısında. Yani ameliyat öncesi biz onu hastaların vücutlarına sürüyoruz. Sterilizasyon amaçlı, temizleme, dezenfeksiyon amaçlı kullanılabiliyor batikon. Ama düşünün, batikonda bile mikrop üreyebiliyorken sürekli olarak mikroorganizmaların eklendiği durağan bir sıvı su olan havuzlarda mikroorganizmaların ürememesi mümkün değil. E, o nedenle e, havuz e, temizliğinde e, klor, klorla temizleme, dezenfeksiyon değil de iyonizasyon yöntemleri var. Oksijenizasyon, iyonizasyon yöntemleri, negatif iyon teknolojisi kullanılabiliyor. Tabii ki havuzu değiştirmek en doğrusu, havuz suyunu değiştirmek. E, ama bu da pek ekonomik olmuyor. E, biz bazen ameliyat olan hastalarımız yani sorduklarında havuza girebilir miyim diye biraz tereddüt ediyoruz. Çünkü havuz sularından kaynaklı olan enfeksiyonlar oldukça antibiyotiğe dirençli olabiliyor. E, zaten klora dayanabilen mikroorganizmalar gerçekten dirençli mikroorganizmalar oluyor. E, bu konu oldukça önemli. Yani eğer bir kulak ameliyatı yapıldıysa ya da burun ameliyatı olduysa doktorunuza danışmadan havuza girmeyin. Eğer havuz suyunda uzun süre kalmayı planlıyorsanız kulak kirinizin normal olduğunu fark, yani kulağınızın dışında normal kir tabakasının olduğunu bir doktordan teyit ettirin. E, karıştırmayın. Mümkün olduğunca kulağınızın içerisine herhangi bir yabancı cisim sokmayın. Eğer doktorunuz size havuza girebilirsiniz diyorsa sıkıntı yok. Rahat bir şekilde tatilinizi yapabilirsiniz.